Evladım masraflarını gelirine göre ayarla. Ayağını yorganına göre uzat Türkçesi. Arkadaşlar ama maalesef Allah Celle Celaluhu'nun ayetlerinden yola çıkarak konuşuyoruz. Yine bizi linçliyorlar. Umurumda değil. Estaizu billah bismillah. Ve ma esabekum min musibetin febima kesebet eydikum ve afan kesir diyor Allah Celle Celaluhu. Estaizu billah bismillah. Zaharal fesadu fil berri vel bahri bima kesebet eydin nasi liyuzikahum ba'dellezî amilu leallehum yerciun diyor Allah Celle Celaluhu. Başınıza gelen belalar, musibetlerin hepsi tamamı ellerinize işlediğiniz günahlardan sebep. Ekonominin bozulması ellerimize işlediğimiz günahlardan sebep. Ama Allah Celle Celaluhu hükümetleri vesile yapıyor. Bunu konuşuyoruz. Bana geçen sen diyor şu doları Allah yükseltiyor diyen değil misin diyor. Ama diyorum ki bak burayı paylaşmıyorlar. Ama diyorum bak ayet okuyorum. Allah Celle Celaluhu kullarının eliyle yaptırıyor. Hükümetler vesilesiyle. Bakanlar, yöneticiler, cumhurbaşkanları vesilesiyle yaptırıyor bunu. Anlayın burayı. Ben açık açık konuşuyorum. Hükümet ekonomiyi berbat etti mi? Etti. Şimdi CHP'li derler bana. Açık açık konuşuyorum kardeşim. Ben niye konuşmayayım? Elektriğe %38 zam gelmiş. Ben bunu niye konuşmayacağım ya? Asgari ücret olduğu yerde duruyor. Emekli 10 bin lira maaş alıyor. Asgari ücret 17 bin lira. Gelenin gidenin haddi hesabı yok. Ben bunu konuşurum. Ama öyle ayaklanma değil. Ben kardeşim vatandaş olarak dile getiriyorum. Bunu hepimizin konuşması lazım. Konuşmazsak sıkıntı. Sen ben. Mesela ben şimdiyim kardeşim. Mescide giriş 50 lira. Herkes 50 lira verse. İyi lan iyi verdiler. Haftaya mescide giriş 100 lira. Haftaya da 100 lira verdiniz. İyiymiş lan bunlar güzel, böyle cemaat severim. La para mara alma şimdi bunlar haber yaparlar ha. Üstüne para veriyoruz biz genelde. Ne yapayım? Allah selamet versin abi. Amin. Şimdi ben desen ki ulan baktım bunları her girişe parayı veriyor. Demek ki burada iyi iş var kardeşim. Ne yaparım habire zam. Eğer sizden biriniz der ki ya hayırdır kardeşim mescide gidiyorum parayla mı ya? Oradan böyle sesler yükselse derim. He derim bu iş bozuldu demek ki daha para almaya gerek yok. Halk haklı olarak bir hak ama isyan derken bir daha söylüyorum ayaklanmak haramdır zaten. Devlete karşı ayaklanmak haramdır. Hadislerde geçer. Ama sesini yükseltirsen bir farkındalık oluşturursan hükümet düzeltecek bunu, mecbur düzeltmeye. Konuşuruz bak laf nerelere geldi. Ben şimdi konuyu konuşacağım çünkü beni linçleyecekler. O yüzden de bunu söyleyeyim diyorum. Ayağını yorganına göre uzat. Ama maalesef şu ülkede Alışveriş çılgınlığı, para harcama çılgınlığı var. Bak bayram 2 hafta önce bayramdı. Ne oldu arkadaşlar? Bodrum'a 1,5 milyon kişi gitmiş. Bodrum'a arabalar, konvoylar, trafikler, kilit. Sadece Bodrum'a ya. Bodrum'da bir su kaç paraydı? 60 mı? 60 liraya bir bardak su 60 lira. Geçen bir yerde bir tane video gördüm. Adama hesap geliyor. Adam bakıyor yazıyor ki su 120 lira. Su 120 lira. Adam diyor ki kardeşim diyor menüde diyor su 60 lira yazıyor diyor. Niye 120 yazdınız? Diyor ki beyefendi diyor bu su diyor garsonumuz diyor getirdi. Şişeden bardağınıza boşalttığı için diyor 60 TL bardağı boşaltma parası aldık. Oo, ne güzelmiş lan bu. Adamın demek parası var, bir şey demedi. Adam da hak etmiş kardeşim. Görüyor musun mevzuyu? Sen kaşınırsan, sen 1,5 milyon vatandaş oraya gidersen millet diyecek oh baba geldi 1,5 yapıştır gelsin. Dolarlar, eurolar, TL'ler havada uçuyor. Bir makarnaya 1,5 milyar para vermiş bir tabak geçen bir tanesi ya. Bir tabak makarna ya. Ulan BİM'de 15 lira lan al <laughs> al bir tane tencere koca aile boyu yersin makarna. Ama Italiano, tabi signor Terimo, Italiano, mangiare, portakalo. Ne oluyor lan? Adam bardağın, geçen gördüm bak, adam bir tane bardağın içine koyuyor makarnayı. Karıştırıyor, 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 tabağa bırakıyor, çekiyor bu kadar. Makarna yatıyor aşağı. Ne oldu? 1,5 milyar. Abi alan olursa satan da olur. Alan razı, veren razı olur mu kardeşim? Olur. Az önceki dediğimi unutmayın. Ben mescide giriş 50 lira desem siz gelseniz her hafta ne derim ben? Oo baba işleri ya. Yapıştır baba haftaya bir zam yapalım mı derim. Derim yani. Şimdi ayağını yorganına göre uzat. Kardeşim sıkıntı varsa, bak problem varsa bunu dile getireceksin. Yaz geldi mi zaten millet para harcamaya yer arıyor. Köye giden, ya git gitme demiyorum sana. Ben de köye gideceğim inşallah. 2 hafta 3 hafta sonra köye gideceğim. Ama bu mevzu ayrı bir şey. Millet yaz oldu mu ne sohbetlere gelen var, ne meclislere, ne namazlara, ne ya sıfır. Sabah namazına cemaat bulamıyorsun. Sohbet var diyorsun. Allah razı olsun. Siz de geldiniz, Allah sizden razı olsun. Amin. Amin. Yani yapmayın bunu bak. Yaz oldu mu gerçekten cemaat bulamıyoruz. Neredeler? Tatile gittik, köye gittik. İşte arkadaşlara kola çekirdek yaparken bir baktık. Aa saat 10 olmuş. Sohbette de saat 10 olur, merak etme. Neyse Allah'tan bugün maç yok daha. Şimdi maç olsa kimse <laughs> gelmezdi. Hadi bakayım Avusturya'yı yenersek şurada size maç izleteceğim inşallah. Oğlum Avusturyalı mısınız? <laughs> İnşallah hadi bakalım. Ya mevzu şu kardeşim. Biz Müslümanlar olarak İslam'dan uzaklaştıkça Allah Celle Celaluhu bizi Belalarla, musibetlerle, fiyatlarla imtihan eder. Evet kardeşim. Ayet okuyoruz. Başınıza gelen belaların hepsi ellerinizle işlediğiniz günahlardan sebep. Fiyatların artması bela, ekonominin bozulması bela, doların çıkması, altının çıkması beladır. Niye? Piyasanın anası ağladı be kardeşim ya. Millet geçinemiyor. Ama bir daha söylüyorum. Sebebi Müslümanlardır. Sahabe zamanında, Osmanlı zamanında. Ya arkadaşım, Ömer İbn Abdülaziz olması lazım ya. Fetva çıktı. Normalde kafirlere zekat verilir mi? Verilmez. Para verecek, sadaka verecek, zekat verecek Müslüman kalmadı. Fetva çıkardılar, kafirlere zekat verelim, teşvik olsun diye. Belki Müslüman olurlar diye. Osmanlı zamanında sadaka taşları vardı. Taş buraya koyuyorlardı. Üzerine işte atıyorum 1 lira, 2 lira neyse 5 lira, 10 lira bırakıyorlardı. Kitaplarda ne geçiyor biliyor musunuz? Günlerce o paranın orada kaldığı. Şimdi olsa paramparça ederler. Sen ne diyorsun kardeşim ya? İmkan olsa Merkez Bankası'nı dözerle yıkarlar. Para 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 diye. Tamam. Sıkıntı var, bela var, musibet var. Namaz kılma oranı ne? 5 vakit namazı camide cemaatle kılanlar %5'ti en son. Şimdi kaç oldu bilmiyorum. Yazık. Vallahi yazık. Bir daha söylüyorum. Ayağını yorganına göre uzatacaksın. Cebindeki parayı göre harcayacaksın. Yok işte benim arkadaş diyor bilmem diyor Nike'dan bir tane ayakkabı almış diyor. 1000, 2000, 3000 lira neyse falanca şey varmış ben ne alacağım? Ben ondan ne eksiğim var? Eksiğin ne oğlum? Senin paran yok. Borç o tabii. Krediye bulaşacağım. Diyor bu devirde diyor faize bulaşmadan iş mi oluyor kardeşim diyor. Ne konuşuyorsunuz diyor. Faize bulaşmadan iş olmaz olur mu be kardeşim? Bu kadar adam var faiz almayan. Bu adamlar nasıl yaşıyor? Hiç kredi almayan, hiç faize bulaşmayan adam yok mu? Var. Ya bu adamlar nasıl yaşıyor?
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.